Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlere Mukavemet ikide görmüş olduğumuz Castigliano metodunu anlatacağım. Castigliano metodu şekil değiştirme enerjisinin herhangi bir kuvvete göre türevini aldığınız zaman kuvvetin etki ettiği noktadaki yer değiştirmeyi bulmamıza yardımcı olacaktır. Ya da herhangi bir dış momente göre türev alıyorsak o noktadaki dönmeyi, yani momentin etki ettiği noktadaki dönmeyi ya da eğimi hesaplamamıza yardımcı olan bir yöntemdir. Arkadaşlar sol taraftaki çizime baktığımızda bir kiriş üzerinde P bir yükü, P iki yükü ve moment bir etki edecektir. Bakın bu sistemde P bir yükünün etkisi altında meydana gelen deplasman Y bir değeri, P ikinin etkisi altında meydana gelen deplasman Y iki değeri ve momentten kaynaklanan bir dönme, yani theta bir açımız oluşacak. Şu siyahla çizdiğimiz hat ise arkadaşlar elastik eğri hattımız. Bakın bu U ile ifade ettiğimiz değer şekil değiştirme enerjisini bizlere gösterecek. Bunun içerisinde sisteminizde ne kadar yük varsa onların hepsi dahil olacaktır. Eğer bu şekil değiştirme enerjisini dikkate alarak Y bir değerini hesaplayacak olursanız delta U'nun, yani şekil değiştirme enerjisinin P bire göre türevini aldığınızda yer değiştirme değerini verecektir. Eğer Y iki deplasman değerini hesaplamak istiyorsanız arkadaşlar burada da yine şekil değiştirme enerjisinin P ikiye göre türevini almanız yeterli olacaktır. Ancak burada momentten kaynaklanan bir dönme söz konusu ise bu dönmenin değerinde yine şekil değiştirme enerjisinin momente göre türevini almanız dahilinde yine buradaki dönme değerini hesaplamış olacaksınız. Bizim Castigliano metoduna ait bir formülümüz var. Burada formülde moment etkisi, normal kuvvet etkisi, kesme kuvveti ve burulma momenti etkisini görebiliyoruz. Ancak bunlar sisteme etki ederse e, formüle girecek. Yoksa aksi takdirde dikkate almayacağız arkadaşlar. Mesela bir i noktasının deplasmanını ya da yer değiştirmesini hesaplıyorsanız bu formüle göre o i noktasına etki eden e, P I değerine göre türev almalısınız. Ya da i noktasındaki dönme değerini hesaplıyorsanız yine bulunan i noktasındaki e, momente göre yine bu sistemin türevini almalısınız arkadaşlar. Ve Bunların sonucunda sizin yer değiştirme değeriniz ile dönme değerinizi ortaya çıkarabilirsiniz. Bakın yukarıdaki e, formülün, yani U formülünün e, P i'ye göre arkadaşlar bir türevini almamız takdirinde gördüğünüz gibi e, moment kare bölü E I değeri iki M bölü E I değerine dönüşecek ve yanına delta M bölü delta P I diye bir ifade eklenecek. Diğerleri için de yine aynı şekilde hepsi geçerli. Mesela burulma momenti için moment burulma değeri bölü delta P I değerini dikkate almamız gerekecek. Aslında formül e, çıkarılış şeklini yazmış olduk. Formülün son hali bu şekilde arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan denklem bu kare içerisindeki denklemimiz. Ancak yine dediğimiz gibi eğer burada burulma momenti yoksa sorunuzda ya da normal kuvvet etkisi yoksa bunları dikkate almanız gerekmeyecek. Burada bir notumuz var. Bakın şöyle bir e, soruyla karşılaşabiliriz Castigliano metodunda. Mesela bir kiriş üzerinde kuvvetin etki etmediği bir noktadaki yer değiştirme ya da deplasman değeri sorulabilir arkadaşlar. Burada da e, fiktif kuvvet dediğimiz bir ifademiz var. Yer değiştirmesi istenen yerde kuvvet yok ise, yani C noktası gibi bir yerde yer değiştirme istiyorsanız, bakın buradaki C noktasına herhangi bir kuvvet etki etmemiş. E, o noktaya fiktif kuvvet uygulanır ve türev işleminden sonra bu kuvvetin sıfırlanması gerekiyor. Ya da bu noktadaki dönme değerini istiyorsanız yine bu noktaya fiktif moment uygulamamız lazım ve türev işleminden sonra arkadaşlar fiktif moment değerini sıfıra eşitlemeliyiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Bakalım nasıl bir çözüm yöntemi uyguluyoruz Castigliano metodunda. Hep birlikte görelim. A noktasında sabit bir mesnet, B noktasında kayıcı bir mesnetimiz söz konusu. Yalnız A noktasına e, dış moment olarak bir M A momenti etki ediyor. E, sistem izostatik bir sistem. A noktasındaki dönme bizlere sorulmuş ve kesme kuvvetinin etkisinin ihmal edileceği bizlere söyleniyor. Formülümüzde arkadaşlar tekrar göstermiş olalım. Bakın burulma momentimiz vardı. Bu sistemde burulma etki etmediği için bunu dikkate almıyoruz. Normal kuvvet bu sistemde yatayda herhangi bir kuvvet söz konusu olmadığı için yine sıfıra eşitlenecek. Dolayısıyla moment ile sadece kesme kuvvetinin etkisi oluşacak. Ancak kesme kuvvetinin etkisinde yine ihmal edileceği bizde soruda verildiği için sadece moment etkisinde soruyu çözmüş olacağız. Arkadaşlar bu moment A etkisinde A noktasında ve B noktasında düşey reaksiyon kuvvetlerinin yönü ve değerleri bu şekilde olacaktır. Ve A noktasından itibaren belli bir Z mesafede sistemi kesecek olursak bu Z mesafe sonunda oluşan moment değerini M A ve M A bölü L değerlerine bağlı olarak yazdığımız takdirde çıkan moment değerinin M eşittir M A çarpı bir eksi Z bölü L olduğunu biliyoruz.
Tabi formülümüzde dönme hesabı yaparken moment bölü E I çarpı delta M bölü delta M A çarpı D Z olmalı. Yani biz bu moment değerini aslında burada hesaplamış olduk. Yalnız bir de delta M bölü delta M A değeri lazım. Moment değerini de M A değerine göre türev almalısın. Bu çıkan değeri de buraya yazacağız. Yine teta A'yı yazarken sıfırdan L'ye kadar, çünkü kirişin uzunluğu L kadardı arkadaşlar. M A çarpı bir eksi Z bölü L. Bakın burası moment değerimiz. Bölü E I değeri çarpı burası da arkadaşlar delta M bölü delta M A değerini yazmış olduk. Bu sistemi düzenleyince sıfırdan L'ye kadar yine integralini aldıktan sonra çıkan değerin M A çarpı L bölü üç E I kadar olduğunu biliyoruz. Zaten süperpozisyon metodunda da bu değerleri biz direkt olarak tablodan almıştık. Bir diğer sorumuza geçelim. Bakalım bu soru biraz daha bir öncekine göre karmaşık. E, yine ankastre bir e, mesnete e, konsol ucuna etkimiş bir P yüklemesi var ve B noktasında oluşan e, yer değiştirme ile C noktasında meydana gelecek yine yer değiştirme bizlere soruluyor. Hesaplarda kesme kuvvetini iptal edeceğimiz bizlere yine söylenmiş. B noktasındaki yer değiştirme hesaplarken arkadaşlar konsol ucundan sol tarafa doğru Z mesafede kesim yaptığımızda oluşacak momentin değeri eksi P çarpı Z kadar, oluşacak e, delta M bölü delta P değeri ise eksi Z kadar. Yani momentin P'ye göre türevini aldığınızda çıkan değerin eksi Z olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Y B değerini yazacak olursak e, sıfırdan L'ye kadar moment bölü E I çarpı delta M bölü delta P çarpı D Z olduğunu ifade ediyoruz. Momenti yerine yazdık. Eksi P Z kadar. Eksi Z değerini formülde yerine yazdık. Yine aynı şekilde ve D Z değerini yazdıktan sonra bu sistemin sonucu bize yer değiştirme B değerini verecektir. Buradan gelen değer de P L küp bölü üç E olarak karşımıza çıkacak. Zaten böyle bir sistemin L mesafede P ucuna konsol etki ettiği durumda ortaya çıkan yer değiştirmenin P L küp bölü üç E olduğunu biz süperpozisyon metodunda görmüştük. Buradan da bu metotla nasıl çözüldüğünü yine göstererek ispatlamış olduk. Bakın C noktasında oluşacak yer değiştirme değeri bizlere soruluyor. C noktası için iki farklı moment yazmamız gerekecek. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Bakın B'den C'ye kadar P etkisinde bir moment oluşuyordu.
E, C noktasından sonra artık Q'dan kaynaklı da bir moment oluşacağı için iki farklı moment halinde yazmamız gerekecek. Ancak C noktasında e, istenen yer değiştirme için bu noktaya etki eden herhangi bir kuvvet olmadığından dolayı biz C noktasına fiktif Q kuvvetini uygulamamız gerekecek. Yani biz buradaki Q değerine fiktif kuvvet diyeceğiz. Birinci momentten başlayalım. Moment birin değeri eksi P çarpı Z kadar. E, delta M bir bölü delta Q. Şuna dikkat edelim. Artık e, burada delta Q'ya göre hesap yapmamız lazım. Bakın bir önceki B'deki yer değiştirmeyi hesaplarken P'ye göre e, türev almıştık. Ancak e, aşağıdaki sistemde, yani C noktası için kullanacağımız sistemde Q'ya göre türev almalıyız. Bu, burada da Q olmadığı için sistemde buranın gelen değeri sıfıra eşitlenmiş oldu. Moment ikiye baktığımızda oluşan moment değerimiz P çarpı Z artı L bölü iki kadar negatif yönde etki edecek ve Q çarpı Z kadar yine negatif yönde etki edecek. Bakın burada delta Q'ya göre türev aldığınızda moment iki denkleminde çıkan değerin eksi Z kadar olduğunu söylüyoruz. Yalnız moment iki değerini yazarken Q yerine yine sıfır yazacağımızı unutmamalıyız. Çünkü Q değeri aslında orada yoktu. Biz oraya fiktif kuvvet olarak eklemiş bulunduk. Y C değeri için iki farklı kısımda yazacağımızı söyledik. Moment birden kaynaklanan kısım ve moment ikiden kaynaklanan kısım. Yalnız moment birden kaynaklanan kısımda delta M bir bölü delta Q değerinin sıfır olmasından dolayı buranın tamamı artık arkadaşlar sıfıra gidecek ve ikinci kısım için sadece işlem yapacağız. Sıfırdan L bölü ikiye kadar şurası moment iki değeri bölü E I değeri ve delta M iki bölü delta Q değerinin eksi Z olduğunu da yazmış bulunduk. Y C değerini bu sistem altında düzenleyip hesapladığımızda arkadaşlar çıkan değerin beş P L küp bölü kırk sekiz E I olduğunu hesapladık. Son soruya geçtiğimizde ise hiperstatik bir sistemde A noktasındaki mesnette meydana gelen düşey reaksiyon kuvveti A değeri bizlere soruluyor. Kesme kuvvetinin yine ihmal edilebileceği soruda bizlere verilmiş. Yalnız şuna bakmamız lazım. Biz A noktasının yer değiştirmesinin sıfır olduğunu biliyoruz. Bundan yola çıkarak arkadaşlar A'daki reaksiyon kuvvetini hesaplamış olacağız. Yer değiştirme değerini yazacak olursak moment bölü E I değerini türeviyle çarptığımızda ortaya çıkan değer bizlere yer değiştirmeyi verecektir. Moment için arkadaşlar e, belli bir Z mesafede kesim yaptığınızda bakın buradaki yayılı yükün değeri benzerlikten yola çıkarak Q çarpı Z bölü L kadar olduğunu söyleyebiliriz. Ve buna göre yazdığımız momentte ortaya çıkan değerin A çarpı Z eksi Q Z küp bölü altı L kadar olduğunu bulduk. Ve delta M bölü delta A'nın yani moment değerinin A'ya göre türevini aldığımızda ise çıkan değerin sadece Z olduğunu biliyoruz. Y A değerini hesaplarken moment değerini yerine yazdık. Bölü E I değeri ve buradaki türev değerini yine Z olarak yazmış olduk. Bu sistemi düzenlediğimizde ortaya çıkan Y A değerinin arkadaşlar e, bu şekilde meydana geldiği ancak bunun sıfıra eşit olduğunu söylemiştik. Çünkü yer değiştirmenin bu noktada sıfır olması gerektiğini biliyorduk. Ve bu denklemi sıfıra eşitlediğimizde ortaya çıkan değerin Q L bölü on kadar olduğunu, yani A'daki reaksiyon kuvvetinin Q L bölü on kadar olduğunu hesaplamış olduk. Zaten bunu soruyordu bizlere. Yine B değerinin iki Q L bölü beş kadar olduğunu ve B noktasındaki moment değerinin ise Q L kare bölü on beş olduğunu hesaplamış olduk. Castigliano metodu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.